Mikser TV kanalımızdan herkese merhaba. Ünlü sunucu Okan Karacan'ın acı günü. 2014 yılında Zeynep Kadıoğlu ile nikah masasına oturan Okan Karacan'ın kayınpederi Hasan Kadıoğlu vefat etti. Oyuncu ve sunucu Okan Karacan aldığı acı haberle yıkıldı. 2014 yılında Zeynep Kadıoğlu ile evlenen ve iki çocuğu bulunan Okan Karacan'ın kayınpederi Hasan Kadıoğlu hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran 45 yaşındaki ünlü isim gönderisinde babamız Hasan Kadıoğlu Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenaze namazı Bursa Beşevler Emir Buhari Camii'nde kılınacak, ikindi namazı ile Hasköy Mezarlığı'nda defnedilecek ifadelerine yer verdi.